Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size beraber at kafasının videosunu el, tepki yapacağız bu videoya ve tam on dakikalık bir video. Şimdi ilk birkaç gündür yoktum çünkü içerik fikri bulamadım arkadaşlar. Ondan dolayı. Şimdi hemen başlıyorum. Haydi bismillah.
Adın ne? Saniye. Hmm, dalga geçmeyecek misin? Dur bir saniye. Oğlum ne kadar komiyim lan oğlum, hapse gireceğim.
<laughs> Evet. Evet, çok komik. Beyler inşallah telif yemem. Yani merak etmeyin, adamı başlığa ekleyeceğim. Yani bu video çalıntı değil. Sadece bir tepki videosudur. Yani tepki vereceğiz.
Ben stand-up gösterisine mi geldim, domates festivaline mi belli değil. Nasıl ben de sizin gibi komik olabilirim? İnternetten bak çocuk, çok iş görüyor. Ama verdiğim takdirde başarılı olursan masamda dansöz olarak dans edersin.
<laughs> Uy, öyle mi? Vay.
Bir kola koysana aşkım. Kolaysa sen koy. Yalvarırım gülmeyin.
Ne kadar komik. Arkadaşlar kardeşim geldi de ondan. Yani ses gelmesin size çok.
Hadi diyelim biri çok seni sevdi.
Ee...
Senin için her şeyi her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var. Şaka kulübü oldu gece kulübü.
<laughs> Evet.
Patates kızartması sosla yenir. Ketçapla yenir. Hayır, sosla cahil.
Oo, kavga var.
Merdane, mülayim, bakkas, haşmet, Badegül, Badegül.
Kavga var beyler. Üf. Bakalım neler olacak. Abo, pizza atıyorlar lan. Vay.
Lan ketçap da sos değil mi?
Oho.
Niye kavga ediyorsunuz boşuna?
Kadın haklı beyler. Kadın haklı beyler aslında ya. Ketçap da bir sos. Mayonez de. O zaman niye kavga ediyorlar?
Ne yapıyorsunuz? Aa, kültürsüzler.
Bence de <laughs> çok kültürsüzler.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Comedy Club oynayacağız. Yani bu oyunda stand-up gösterisine katılacağız. Abi ben her şeye gülmem, çok seçiciyimdir. Bir adamın evi yanmış, odaları... <laughs> Adamın biri şoka girmiş böyle mi? <laughs> Oğlum yapmayın dedim. Fransızlar dersizler.
Oyunumuza geçmeden önce bu çocukların burada oturup ne
Çok komik espriler var ya. Tam sesin içinde eğlenmedik. Merak etmeyin, bu sefer başka bir kanalın videolarına bakacağız. O da Barley Bey'in videosuna tepki. Evet, Barley Bey. Burada videosu da var. Ama merak etmeyin, onu da koyacağım yani, uğraşabilirsiniz başlıktan zaten tıklayarak kanalın adına. Yani ben öyle challenge videolar yapmıyorum. Sadece tepki veriyorum. Yani at kafası güzel kanalda adam en son videosunu iki yıl önce atmış. Ben bu adamın video atmasını kaç senedir bekliyorum ya. Ya yeter artık, at kafası at artık video, at at lütfen. Ya tamam anladım, belki biraz kafanı dinlemek istiyorsun. Abicim tamam anladık. Berkay abi anladık. Belki biraz kafanı dinlemek istiyorsun da yani abicim yani biz de bekliyoruz sürekli ya. Diye... Lütfen yani. Bu kanalı ihmal etme. Roblox şifreni mi unuttun? Git yeni hesap aç abicim. Yani yeni hesap aç. At kafası yaz. Yapamıyor musun? Orsun gene de sen bize aynı misatta bir de şu aynı karakteri ver. Yaparsın zaten, Roblox'ta bir şekilde yapmışsın abi. Sonra yap. Yeter ki yap ya. Yeter ya. Bu ne? Allah Allah.
düşündüklerini sırada gün sorusu var. Siz kendinizin komik olduğunuzu düşünüyor musunuz yoksa düşünmüyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Düşünüyorum. Evet, düşünüyorum arkadaşlar.
Dilerseniz artık şakalarımızla insanları hayattan soğutmaya başlayabiliriz.
Evet.
Ceren'in sana selamı var. Hangi Ceren? Floresan.
Ne alaka? Sarmadı. Sarmadı. Hiç. Hiç sarmadı.
<laughs> Ya böyle saçma şeylere ben gülüyorum ya. Yeni evlenen ata ne denir? Damat.
<laughs> Bak bu iyiydi. Bakın bu iyiydi arkadaşlar. Bu iyiydi.
Benden saklanıyor mu?
Aga be. Sahne korkusu var. Atkas.
Bir koala bir koalaya demiş ki ben kaçayım sen koala. <laughs>
Harika. Çok mantıklı. Kelime oyunu.
Ulan Kendime en çok kendime gülüyorum ya.
Çok kötü mü? Bence çok komik.
Arkadaşlar o ellerle domates fırlatmıyorsunuz, alkışlıyorsunuz. Bakın böyle benim gibi, hadi elleri görün. He at domates at, seninki hiç komik değil çünkü nimette şaka olmaz.
<laughs> Adam haklı beyler.
Limon nata verilir, muz maymuna. Domates de hatuna. Kameraya gözüküyor değil.
Çok güzel.
Açıldı. Atarken bir şey fark ettim. Bu domatesler niye güneşte kızarmış babama benziyor. Geliyor mu? Espriyi görün ezikler. İlahi Azrail sen adamı öldürürsün.
Asla zaten canlı öldürmüyor mu? Yorum böyle espriye ya. Bu nasıl espri? Geç geç.
Azrail'e gerek yok ki, tüm yaşama sevincimi elimden aldı. At intihar etmeye gitti. Pil pile demiş ki biz piliz. <laughs> Oğlum çok güzel.
Harika bir espri ya. Kelime oyunu bildiğin. Kelime şakanı da çok seviyorum ya. Müthiş.
Ağzıma doğru atın da yiyeyim bari. Köpek neden kuyruğunu sallar? Kuyruk köpeği sallayamaz da ondan. Duygularımı kaybettim.
Ümit al bunlar.
Heh. Kardeşim geldi de tatlı bıraktı sağ olsun ya. Bazen kavga etsek de dünyanın en şanslı insanlarından biri olabildim. Her neyse devam.
Bayramda koltukta yer bulamayan damat gelinin erkek kardeşlerine ne der? Kayınbirader.
Esprinin akıcılığına bakın ya. Neyse ben şuradan tatlıdan biraz yiyeyim. Kayınbirader gelinin, yani mesela bir tane damatın kayınbiraderi gelinin erkek kardeşliğine denir. Bilmeyenler için. Yani bence kaliteli bir espri ya.
Bu güzeldi, ne yaptın?
Bence de güzeldi.
Espri şelalesinde mi yıkanıp geldin?
Hmm. Bence de yıkanmış gelmiş.
Gelin yanıyormuş, tavandaki kedi ölmemiş. Bravo, o kadar komikti ki gülmeyi unuttum. Adın ne? Saniye. Hmm, dalga geçmeyecek misin? Dur bir saniye. <laughs> Oğlum ne kadar komiyim lan oğlum, hapse gireceğim komiklikten.
İyi.
Lan stand-up gösterisi
Yani idare eder.
mi geldim, domates festivaline mi belli değil. Benim esprilerim çok kaliteli.
Çıktığı zaman.
İspanyollar ben yollamam. Oğlum
<laughs> Adam espri şelalesinde yıkanıp gelmiş. <laughs> Çok komik lan.
komik espri lan vallahi bak yemin ediyorum bayağı komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini milletin de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Orçun, bak bu kadar komik değil vallahi.
Ya niye domates atıyorsunuz ya?
Solucan çiçeğe demiş ki merak etme bir gün sen de solucan.
Çok üst düzey bir espri. Harika bir espri. Yani böyle espri nadir görünür. Hmm.
Mizan şelalesinden akıtılan suyun damıtılması sonucu zemzem suyu ile birleştirilip buluttan aşağıya akıtılıp Mizan mağarasından kayıkla geçip damıtılıp Şeyh Mizai Ungada Bungada'ya tekneyle götürülmesiyle ve onun kutsal suyla birleştirilmesiyle elde edilen su boğazımda kaldı da.
Oha! Bu ne ya?
Yağmur yağmış, karda peynir.
<laughs> Çok iyi ya. Bence harika. Müthiş espri.
Lan buna da gülmezsiniz ama ya. Hanımefendi bir benimle gelebilir misiniz? Beni takip edin. Bir şey soracağım size. Bir benimle gelin. Nasıl ben de sizin gibi komik olabilirim? İnternetten bak çocuk. Çok iş görüyorum. Üstad sen de internetten bir Türkçe dersi falan alsan fena olmaz aslında. Üstad bu sefer güldürmedi, bize top dedi. Ama verdiğim takdirde başarılı olursan kafamda dansöz olarak dans edersin. Üstad senin de ne pislik isteklerin varmış. Tamam kabul ediyorum, nasıl olsa gülmeyecekler.
Evet, sen sonra git, ben banyo yapacağım.
Evet. Kardeşim beni salona gönderdi. Neymiş? Banyo yapacakmış hanımefendi. Tam da vaktini burada. Diğer günler yapmaz, bugün yapar.
Bir kola koysana aşkım. Kolaysa sen koy. Yalvarırım gülmeyin.
<laughs> İyiydi bak.
Kızım seni çok komik bir yere getirdim. Burada abilerin ablaların sahneye çıkıyorlar. Türlü şakalar, komiklikler, espriler yapıyorlar. Baba sen çok yapabilirsin.
Alkolik olunca fanta içen fantastik olur. Kalk kızım parka falan gidelim.
Harika.
Orası daha komik. Çocuklar falan düşüyor en azından.
Çok harika.
Hangisini sordu? Hangi ay? Kaç? Kız ölüyordu ölüyordu. Nasıl espriler bunlar? Ya Ahmet sahneyi mi izleyeceğiz? Senin götünü mü? Çık önümüzden. Götümü. I used to be addicted to the hokey pokey but then I turned myself around.
Ne?
Daha Türkçe'ye yeni sökmüşüz, İngilizce soruyor. Biz daha Türkçe anlamıyoruz.
<laughs>
Gülmezseniz bloklarım.
Fasulye yirmi beş lira hadi yirmi beş, dört kilo yüz hadi dört kilo yüz.
Tamam yeter, abartmayın, sahneden ineli on dakika oldu. Osmanlı'da kimsenin birbirine borcu yokmuş. Neden? Çünkü sikke sikke ödüyorlarmış.
Osmanlı zamanında sikkeyle öğrenildi para. Onun esprisini yaptı. <laughs> Ne kadar güzel ya. Bence harika.
Okurken korkarak güldüm. Geliyor mu espri? Bak şu karşıdaki uçak pisti ama bir türlü temizlemediler.
Müthiş bir espri ya. Alkışlıyorum.
O kadar komikti ki ben şimdi buna güldüm ya, yarın yine gülemeyeceğim diye çok üzülüyorum. Size kolum kesin.
dört kilo yüz lira dolaplı.
Kinder Joy'un dünya ünlü Lotus koleksiyonu şimdi Türkiye'de. Kaplanların çok iyi müzik yaptıklarını biliyor muydun?
Kolum kesin.
Eğer bu videoya telif konulursa Kinder Joy'e sesleniyorum. Ulan senin beleş reklamını yaptık lan. Para vermişsin. O nasıl espri ya? <laughs> Adam pis satıyor millete.
Bu nasıl servis, kafamıza atıyorsun?
<laughs>
Benim adım Ecem, hepinizi s-
Oha.
Ne? Ecem biz burada şaka yapmaya çalışıyorduk, sen bizi yapmaya çalışıyorsun.
Lan.
Peki Ecem al buyur o zaman, sana zorluk çıkmasın. İngiliz asıllı beyaz bir fareye enerji içeceği verirsen ne olur? Ölür.
<laughs> Yok. <laughs> Üst düzeydi.
Hadi diyelim bir çok deli sevdi, senin için her şeyi her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var. Şaka kulübü oldu gece kulübü.
Patates kızartması sosla yenir.
Ketçapla yenir.
Hayır, sosla cahil.
Sensin cahil.
Damak tadını.
Beni kızdırma. Arkadaşlar bir bakın hele buraya. Hepinizin adını tek tek sayamayacağım. Gelin mevzu var. Dürdane, Merdane, Mülayim, Vakkas, Haşmet, Okşan, Sadegül, Badegül, Çukurfe, Şerafettin, Kıyabettin, Döndü, Abuzittin, Hayriye.
Kızlar keşke konuşarak anlaşabilseydik. Bundan sonra biz susalım, pizza tabancalarımız konuşsun.
Savaş var.
Lan ketçap da sos değil mi? Niye kavga ediyorsunuz boşuna?
Ya At Kafası'nın sevmediğim bir yanı şu. Videolarında başa koyuyor ya sahne. O sahneler videonun ileriki zamanlarında doğuruyor. Yani böyle ne bileyim spoiler vermiş oluyor ve o kadar da pek iyi gülemiyoruz. Evet biraz güldürüyor da o kadar da pek iyi etkili gülemiyoruz. Bu konu hakkında Berkay abimizin bir çözüm bulması lazım.
Haklı lan.
Evet haklı aslında ya. Şu kız var ya çok haklı ya.
Ne yapıyorsunuz? Aa, kültürsüzler. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal Berkay abi. Evet arkadaşlar. Bitti. Bu kadardı. Bir dahakine Balibek'in videosuna tepki yapacağız. Yani tepki videosu çekeceğiz. Şimdi benim bu videoyu kapatmam lazım ve gidip başlık falan her neyse o işler kolay ve yüklemem lazım. Evet arkadaşlar kendinize bakın, görüşürüz. Seviliyorsunuz. İyi günler, bol güneşler.